Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda After Effects'in neden öğrenemediğinizi örnekler vererek açıklıyor olacağım. Ama videoya girmeden önce bana destek olmak için iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle her şeyi tamamıyla öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ama bu programda her şeyi öğrenmenize gerek yok. Arkadaşlar daha smooth geçiş yapamayan insanlar bile on binlerce lira kazanabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi bu tip yazılımları bir boya fırçası olarak düşünün. Boya ustası fırçayı çok iyi tanıyordur. Daha önce milyon kere kullanmıştır. A'dan Z'ye bütün özelliklerini bilir. Hangi duvarda daha iyi tutacağını, kaç katman boya atılması gerektiğini falan filan. Kısacası boya ustası fırçayı nasıl kullanacağını A'dan Z'ye bilir. Ama kimse boya ustasına sanatçı demez. Ya da Instagram'ında takip edip ya diğer duvarları nasıl boyamış acaba falan diye araştırmaz. Bir ressamsa boya fırçasını nasıl kullanmasını iyi kötü bilir. Ama boya ustası kadar bilgiye sahip değildir. Belki bazen damlatır, yanlış boya kullanır, bulaştırır, sıçratır falan filan ama sonucunda mükemmel bir sanat eseri ortaya çıkar. Asıl soru şu: hangisi sanatçı? İşte o yüzden kullandığınız aracı öğrenmek, ortaya çıkardığınız sanatı öğrenmek kadar önemli değildir. Ne yazık ki Türkiye'deki eğitim sisteminin temeli böyle olduğu için böyle eğitildik. Şöyle sanıyoruz ki kimse ezberlerin ötesine çıkamaz. Herkes smooth geçişleri öğrenmek zorunda. Herkesin ezberlediği şeyleri öğrenmek zorunda. Kusursuz maskeler yapabilmek zorunda. Ama aslında böyle değil. Önemli olan herkesin yaptığı şeyi yapabilmek değil, sevdiğin alanı bulabilmekten geçiyor. Şimdi sen üç D kısmında mı iyisin? V F X kısmında mı? Kurgu kısmında mı? Renklendirme kısmında mı? Slider kısmında mı? Yani bir sürü sayabilirim burada. Hangi kısımda iyisin onu keşfetmelisin ve ona göre ilerlemelisin. Programı her şeyle öğrenmek zorunda değilsin. Bir alana yönelip orada bulunmaz Hint kumaşı gibi de olabilirsin. Son olarak öğrenmemenizin nedeni ise yanlış kaynaklar ya da sabırsızlık. Arkadaşlar bir günde öğrenecek bir şey değil. Aylarınızı hatta yıllarınızı bile alabilecek bir yazılım. Acele etmeyin. Daha kompozisyon ayarlarını öğrenmeden ladif gibi edit yapmaya çalışmayın. Temel temel diyorsun da biz bu temeli nereden öğreneceğiz? Diyenlere ise açıklama kısmında bir playlist bırakacağım. İngilizceniz orta seviye falansa bilgisayar kullanmaya hakimseniz öğrenebileceğiniz bir tutorial. Fakat İngilizcem yetmez diyorsan da açıklama kısmına Türkçe bir playlist bırakacağım. Ki benim kanalımdaki tutorial'ları izleyerek de kendinize çok şey katabilirsiniz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Belki gelecek zamanda hiç bilgisayar kullanmamış kişiler bile öğrenmek ister diye bir dipnot düşeceğim. Bilgisayar kullanmaya hakim olmayan öğrenmeye çalışmayın lütfen. Önce bir bilgisayar bilginizi gözden geçirin, sonra öğrenmeye başlayın. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.